<laughs> Tamam hadi kolay gelsin. Hadi bay.
Evet arkadaşlar, küçük bir geziden sonra eve geldik. Eve geldikten sonra ben evi sildim, süpürdüm, toz aldım. Yemek yaptım arkadaşlar. Ne yemekler yaptım? Bezelyeli, patatesli, kıymalı bir yemek yaptım. Şehriyeli domates çorbası yaptım. Bir de şu an burada açmayayım bunu. Bezelyeli pilav pişiyor. Öyle. Daha sonra markete uğradık arkadaşlar. Migros'tan şöyle bir mumluk aldım. Bu mumluktan benim Trabzon'da vardı evde fakat kayboldu. Yani bu tarafa gelirken getirmedim. Bunu aldım yeni yıl için. Aynı zamanda şöyle mum aldım. Bunlar kokulu mum, kırmızı. Bunu içerisine koymak için. Bir de o hani size çektiğim bu yeni yıl konseptli bir yer vardı ya video içerisinde. Orası Samsun'da Peçko Fırın olarak geçiyor. Orada çok güzel bir konsept yapmışlar yeni yıla özel. Şöyle tatlı bir süs satıyorlardı. Ben de dayanamayıp aldım. Fiyatı 25 TL'ydi. Çam ağacımızda kullanırız diye aldım. Çok tatlı. Öyle bunu da göstereyim dedim. Bir de arkadaşlar şöyle Migros'tan Zuber'in lokmalarından aldım. Bunları daha önce denememiştim. Kahve yanında içmek için bunlardan da alayım dedim gitmişken. Arkadaşlar biz gecenin bir vakti canımız sıkıldı. Saat şu an 11'e geliyor. Sahile inelim dedik. Öyle havada güzel dedik ama buz donuyoruz. Çok soğuk. Öyle şu an arabaya doğru yürüyoruz.
Ne düşünüyorsun Bülent Bey? Hı?
Masrafsız.
Masraf mı? Ne alakası var dışarı çıkmak?
Dedim bana ki çıkalım dışarıya. Geldik dışarıya, ondan sonra haydi üşüdüm. 30 saniye durmadım.
Bunun masraflıkla ne alakası var?
Yani bu zaman masrafı.
Ha. Kendisi halbuki dedi dışarı çıkalım. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Herkese <laughs> Allah'ım saçıma bak. Yeni bir günden merhaba. Bugün değişik bir gün gerçekten. Evde temizlik yapıyordum. Çok güzel balkonları sildim, camlarını sildim. Fakat şimdi büyük bir rüzgar çıktı. İsterseniz size de göstereyim. Şöyle çok büyük bir rüzgar, lodos gibi. Ya soğuk da bir rüzgar ama sıcak da değil. Ne güzel <laughs> buraları silmiştim ama büyük ihtimalle yağmur yağacak gibi. Hatta yağmaya başladı bile. Yani boşu boşuna silmiş oldum. Öyle. Az önce şuralarda yapraklar vardı. Psikolojim bozuldu yemin ederim ya. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Halbuki hava o kadar güzeldi ki bugün. Of. Her neyse, modumuzu biz düşürmeyelim. Böyle bir kargom geldi. Sizlerle de onu açmak istedim açıkçası. Bakalım neymiş. Şöyle. Tahmin ettiğim bir şey. Şöyle açalım. Şöyle. Evet, geldi. <laughs> Hindistan cevizi yağı sipariş ettim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben saçlarımı uzatmayı çok istiyorum. Arkadaşımın da önerisiyle Hindistan cevizi yağı almak istedim. Bu soğuk sıkım olandan, yani şu an bu katı halde, yani dışarıda sıvılaşıyor, buzdolabına atınca katılaşıyor. Bunu deneyeceğim, bakalım. İnşallah bununla da <laughs> uzamazsa artık yapacak bir şey yok. Saçlarım demek ki uzamıyor. Ama gerçekten bunun gücüne inanıyorum ki zaten Hindistan cevizi yağı saç uzatmada, cilde, yemeklerde bile kullanılıyor. Onu dahi biliyorsunuz. Bakalım bunu deneyeceğim. Umarım güzel bir sonuç elde edebilirim. Nasıl kullanılacağını da biliyorum zaten. Deneyimleyip sizlere sonrasında sonucunu söyleyebilirim. Bunu da Trendyol'dan yine sipariş ettim. Alta da yine linkini eklerim. Öyle. Şimdi birazdan yemek yeriz. Sonrasında ben evi süpürmüştüm, silerim. Sonra oturur bir kahve içerim. Çok yoruldum gerçekten bugün. Zaten moralim bozuldu yağmur <laughs> yağacak diye. Öyle. Sonrasında görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine yalnız bir günden <laughs> merhaba. Yalnız bir akşamdan merhaba daha doğrusu. Bugün Bülent işte çalışıyor. Ben evde tekim. Evde tek olunca canım sıkılıyor biliyorsunuz. Yani yapacak herhangi bir şey olmuyor. Ben de yatak odamdaki bu makyaj standımı temizleyeyim dedim. Güzelce içini dışını yıkadım, sildim, yerleştirdim. Şimdi şu makyaj ve diğer hani kozmetik eşyalarımın olduğu çekmecenin içini de temizlemek ve düzenlemek istiyorum. İsterseniz sizlere de orayı bir göstereyim. Ne kadar karışık <laughs> olduğunu siz de bir görün. Ben burayı bayağı karıştırdım arkadaşlar. Yani normalde böyle değildi. Yani <laughs> niye böyle oldu pek anlayamıyorum ama güzelce burayı da düzenlemek istiyorum. Hadi gelin beraber düzenleyelim. Öncelikle şu aynamı silmek istiyorum. Gerçekten bu ayna benim için çok değerli. <laughs> Saçımı bununla düzleştiriyorum ben ama uzun zamandır da silmemiştim. Güzelce bunu sildim şu an. Çok fazla gereksiz mi gerekli mi eşya var. Mesela şu krem hiç kullanılmamış, kocaman. Bülent'e damat bohçasını almıştım Arkonem'in.
Duruyor. Yer kaplıyor. Bakın kremlerimi bir kenara toplayacağım öncelikle. Düzen hastaları beni çok iyi anlar. Özellikle yükselenim benim Başak Burcu arkadaşlar. Aşırı derecede titizim, düzen hastasıyım. Yani bunu bilenler bilir, beni anlarlar yani. Çok iyi anlamaları lazım. O yüzden her şey böyle yerli yerince olacak, düzenli olacak. Böyle ne bileyim. Ben öyleyim. Bakın bu benim değil, bu Bülent'in. Bu ne olduğunu da bilmiyorum. Bu çocuk beni deli edecek. Bugün ne oldu size onu anlatayım. Bugün ben mutfakta size Hindistan cevizi yağını tanıtırken gelmiş beni arkadan çekmiş videoya. Sonra bana <laughs> bir de ben haberim yok, arkamı döndüm. Bir çığlık attım. Instagram'da paylaştım bunu. Gerçekten arada böyle gelip beni dinliyor, bana fotoğraf, video çekiyor. Sabahları özellikle o uykulu halimle bana fotoğraf çekiyor Bülent Bey. Tabii ki de ben eksik kalır mıyım? Ben de <laughs> çekiyorum uykulu haliyle ona fotoğraflar. Öyle arkadaşlar. Neyse ben çok fazla konuşmayayım. Buraları hemen halledeyim. En son halini sizlere göstereyim. Olur mu? Hadi öyle yapalım. Arkadaşlar ben düzenlememi yaptım. Atılacakları attım. Gayet temiz, düzenli. Ojelerimi en böyle elimin altında olan yere koydum. Çünkü oje sürmeyi çok seviyorum. Böyle içinde temizledim. Şimdi diğer alt tarafa geçsem mi <laughs> geçmesem mi bilmiyorum ama geçeceğim sanırım. Yani şu en azından şurayı bir halledeyim. Bir de şunu halledeyim. Bir de bu var ama ona <laughs> şu an girişemem. Onun işi biraz uzun. Gerçekten çok fazla takım var. Aa, şuradayım ben de. <laughs> Ay, kendimi gördüm. Öyle. Sonra yatarım, zaten geç oldu. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Herkese yeni bir günden merhaba. Daha doğrusu günaydın diyelim. Ben de çayımı aldım. Şimdi içiyorum. Kahvaltımızı biz yaptık arkadaşlar. Bugün hava gündüz, yani sabahken güneşliydi. Bayağı açıktı. Fakat şu an bir yağış geldi. Bayağı soğudu da hava. Öyle kahvaltımızı yaptık.
Ne anlatacağım?
Ya bu beni sabote edip duruyor arkadaşlar. Gerçekten yani. Bilmiyorum halim ne olacak.
Yeni bir kanal açacağım ben de. Kamerayı korkutma.
Beni sürekli korkutuyor. Dün de bahsettim sizlere. Arkadan geliyor. Ya normalde de hani video çekmediğim zamanlarda bile bunu yapıyor. Ya bilmiyorum niye korkuyorum ama <laughs> gerçekten yaptığım işe odaklandığım için korkuyorum.
Çay içecektim ama içmeyeceğim. Neyse.
Hiç.
Kaymaktan ben yiyeceğim.
Bir de arkadaşlar şu bizim evde çok değerli bir şey. Bunsuz hayatta yaşayamıyor ve bunun yüzünden ben evde daha tatlı yapmıyorum. Ye. Hep döküldü yerlere. <laughs> Dökme sakın yerlere. Allah, kafayı yiyeceğim. Her neyse arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Ben de evi güzelce bir toparladım. Çamaşırlarım vardı, onları katladım. İşte mutfağımı toparladım. Akşam için tavuk çıkardım, ondan yemek yapacağım. Bülent de bugün evde. Hava da kapalı. Dışarıda çıkmak istemedik. Canımız istemedi. Öyle evi sildim, süpürdüm, toz aldım. Genel olarak her zaman aynı şeyleri yaptım. Kargo açılımı yapacağız. Birkaç tane kargo siparişi vermiştim. Biliyorsunuz ki ben yeni yıl için bir video çekmeyi planlıyorum. Güzel bir yeni yıl köşesi yapma planım var. Onun için yine ben her zaman gibi Trendyol'dan <laughs> sipariş verdim. Ve ben sanırım bu evlensem de Trendyol aşkım demek ki bitmeyecekmiş. Umarım bu çok fazla aşırıya kaçmaz. Yine birkaç sipariş verdim. Onlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Sizler de bu videoları çok seviyorsunuz. Elime şöyle bir paket geldi. Ya çok fazla bir kargom yok ama hani sizlerle de açmak istedim. Çayımı da şöyle koyayım. Bıçağımı hazırladım. <laughs> Açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Tahmin ettiğim yine bir şey geldi. Kırlent. Umarım doğru kırlenti yollamışlardır. Böyle atalım buraya.
Bir tane kırlentim vardı. Onu birazdan sizlere göstereceğim. Hatta dün geçirdim onu. Koltuğuma koydum yeni yıl konseptli. Bir tane daha sipariş etmek istedim. Sadece çam ağacını koyacağım koltuğa kırlent aldım. Diğerlerine gerek yok zaten. Hani o köşeyi en azından hani yeni yıla hazırlamak istiyorum. Çünkü evin her köşesini hazırlayamam. Bir de onu ilerleyen zamanda bahsedeceğim sizlere. Hemen açalım. Bakalım. Evet. Ya çok tatlı. Böyle ho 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 yazan bir kırlent. Bunu da birazdan geçireceğim. Sizlere gösteririm. BK Home'du sanırım. Instagram'da, Trendyol'daki ismi. Çok tatlı. Hemen bunu da birazdan geçirip sizlere göstereceğim. Şöyle koyayım kenara. Yani ben iki tane kırlent aldım. Aslında benim kırlentlerde aklım vardı. Bu hani set oluyor ya, böyle çizgili, pötü kareli, desenli. Onlardan almak istiyordum ama dediğim gibi onlar çok setli olduğu için yani gerek yok o kadar fazla kırlente. İki tane güzel bir desen beğendim. Onları da tekli, yani uzun üçlü koltuğumun köşelerine koymayı planlıyorum. Koyacağım da zaten. Diğer hemen kutumu açmak istiyorum. Bunu Mudo'dan sipariş ettim arkadaşlar. Mudo'nun çok güzel, şöyle açayım size bir sürpriz olsun bari. Hadi. İnşallah kırılmamıştır. Kırılacak bir şey çünkü. Çayımı şöyle alayım da. Orada. Aa, alamıyorum. Aralara da sıkıştırmışlar. Güzel paketleme. Oh. Tahmin etmişsinizdir. Ya benim aslında bu Mudo'nun bu bardaklarından alma fikrim vardı. Hani normal olanından. Fakat çeyiz zamanında işte ne bileyim alamadım. Hani bir karışıklığıma denk geldi. Fakat Mudo bunun yeni yıl koleksiyonunu çıkarmış. Yeni yıl konseptlisini çıkarmış. Ve ben de onu sipariş ettim. Ama gerçekten bakın aşırı aşırı tatlı. Bayıldım. Bayıldım. Bakın. Bir tane daha ikilisi. Bu da mavili.
Yine aynı bardak formu. Yine aynı yazılar üzerinde fakat yeni yıl konseptli. Şöyle üzerinde Noel Baba'nın resimleri, işte yeni yıl hediye paketi, çam ağaçları, işte ne bileyim kar işte taneleri bulunmakta. Yine aynı şekilde yazıları da mevcut arka tarafında. Dediğim gibi o kadar hoşuma gitti ki ya normalde ben bunu sade olanlarını sipariş edecektim. Yani water yazan sadece olanlarını. Ama bunu görünce de hani almak istedim. Fiyatı da o kadar pahalı değildi arkadaşlar. 27 TL'ye ben Trendyol'dan ikilisini sipariş verdim. Yine alta yine linkini eklerim. Sizler de bakabilirsiniz. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Zaten alma fikri vardı aklımda. Bir de böyle yılbaşılı olanını görünce hiç kaçırmayayım dedim. Sizlere de bu şekilde gösterdim. Umarım kırılmazlar. Böyle bunları da kenara koyuyorum. Bir diğer siparişime geliyorum. Bunu da tahmin ettim ne olduğunu. Dediğim gibi ben oturma odamda bir yılbaşı konseptli köşesi yapacağım. Çam ağacımı kurmadan önce. Onun için ne koymuşlar içine? Bülent! Bülent! Şşt! Bülent! Gel az. Cino! Tarihi geçmedi umarım. Bak içinden Cino çıktı. Al.
Oo, ben yiyeyim onu.
<laughs> Hiç kaçırmaz. Hiç. Buraları nasıl toplayacağım bilmiyorum. <laughs> Neyse. Bıçağım nerede? Aa, açamadım. <laughs> Evet. Aa, çok tatlı. Hepsine çok tatlı diyorum. Şöyle çok tarz bir güzel günlerde kullanmanız dileğiyle ürünümüzü verdiğimiz hizmetten memnun kaldıysanız güzel yorumlarınızla bize destek olursanız memnuniyet duyarız. Sağlıklı günler. Lapidaria Chico Toys diye de bir not bırakmışlar arkadaşlar. Şöyle çok tatlı country tarzı bir metal beyaz bir tepsi sipariş ettim arkadaşlar. Dediğim gibi bunun üzerine çeşitli aksesuarlarımla beraber mumlarımla süslemeyi düşünüyorum. Trendyol'dan yine kokina çiçeği sipariş ettim, böyle bir dal demet boyunda. Küçük bir tane beyaz vazon vardı, onun içine koyacağım. Yine aynı zamanda ACY Home'dan bir tane mum sipariş ettim yeni yıl konseptli. Onu da yanına koyacağım.
Değişik, bu video içerisinde bahsetmiş olduğum mumluğu koyacağım. Değişik bir konsept hazırlamayı düşünüyorum. Onların da bir de ikili yeni yıllı bir mum sipariş ettim. Uzun hani mumlardan. Onları bekliyorum. Beklediğim birkaç ürünüm daha var. Onları da sizlere göstereceğim. Öyle bu tepsiyi de sipariş ettim. Bunun da linkini alta koyarım. Çok pahalı bir tepsi değildi. 25 miydi, 30 muydu? Öyle bir civarlarda bir şey var. Çok da büyük bir tepsi değil zaten. Hani minimal bir yapısı var. Öyle bunu da sizlere göstermek istedim. Bunu da şöyle koyalım. Herhangi bir çiziği miziği de yok zaten. Kendilerine de teşekkür ederim. Trendyol'da da onların sayfalarına bakabilirsiniz. Yine aynı şekilde. Bir de arkadaşlar ben çeyiz olarak işte sürekli bir zamanlar nevresim hastalığım vardı. Gerçekten nevresim, nevresim, nevresim alasım geliyordu. O zamanlarda da yine sanırım ya Instagram üzerinden ya da Face üzerinden, Facebook üzerinden mi bir sayfa vardı. Orada yeni yıl konseptli nevresim takımları satılıyordu. Ben de dayanamayıp almıştım. Malum evlendik, evimiz var şu an. Yeni yıl da geliyor. Madem yeni yıllı konseptli bir video çekeceksem yatağımı da güzel bu nevresimimle de süsleyeyim dedim. Sizlere o nevresimimi göstermek istiyorum. Az önce bazanın altından buldum. Pötü kareli desenli. Şöyle sanırım bunun çarşafı yok. Sadece nevresimi ve yastık kılıfları var. Çarşafa da gerek yok zaten. Beyaz <laughs> çarşaf kullanırız. Şöyle geyik desenli. Sizlere de göstereyim. Bu şekilde geyik desenli. İçi de, ya içinin şeyini bilmiyorum. Onda da sanırım geyik deseni var ve pötü karesi mevcut. Açmayayım, size sürpriz olsun. Serdiğim zaman görürsünüz. Yani onun da bilgisini sizlere vereyim dedim. Şöyle koyayım. Bunu da yeni yıl videosu için saklayacağım. Bu video bayağı uzun bir video oldu arkadaşlar. Bunu sonlandırıp editleyip inşallah yüklemeyi düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsiniz. Bu arada onun bilgisini de vereyim sizlere. Az önce cam balkonu için tekrardan ölçü almaya geldiler. Büyük ihtimalle bir 5-10 gün sonra cam balkonumuzda takılacak. Gerçekten mutluyum. Çünkü neden? En azından bir balkonum rüzgara <laughs> maruz kalmayacak. Gerçekten rüzgar balkonları mahvediyor. Orası kapanacak. Büyük ihtimalle bu masayı oraya atıp balkonumu da süsleyeceğim. Bülent de aynısını söyledi. Balkonu güzel bir şekilde süsleriz diye. Onun için birazcık daha zamanımız var tabii ki de.
Öyle onun bilgisini de sizlere vereyim dedim. Şimdi ben bu videoyu kapatıyorum. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Yavaş yavaş büyüyoruz. Sizlerin desteğiyle daha iyi yerlere gelmeyi planlıyorum. Öyle daha fazla konuşmayayım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.